Selahattin Demirtaş, doğumu 10 Nisan 1973, Palu, Elazığ, Türk siyasetçi, yazar ve avukat. 22 Haziran 2014'te seçildiği Halkların Demokratik Partisi eş genel başkanlığı görevini 11 Şubat 2018 tarihine kadar yürütmüştür. 4 Kasım 2016'dan beri tutukludur. Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunu olan Demirtaş, siyaset öncesi serbest avukatlık ve İHD, İnsan Hakları Derneği Diyarbakır Şubesi'nde yöneticilik yapmıştır. Uluslararası Af Örgütü Diyarbakır Şubesi ve Türkiye İnsan Hakları Vakfı'nın kurucuları arasındadır. 2007'de DTP'de Grup Başkan Vekilliği yaptıktan sonra DTP'nin kapatılması sürecinde yeni kurulan Barış ve Demokrasi Partisi'ne geçerek partinin 1 Şubat 2010 tarihinde yapılan olağanüstü kongresinde genel başkan seçildi. BDP'nin Halkların Demokratik Partisi'ne katılması sürecinde 2014 yılında yapılan ikinci olağanüstü kongrede Figen Yüksekdağ ile birlikte HDP eş genel başkanlığına seçilmiştir. 2007 Türkiye Genel Seçimlerinde Diyarbakır, 2011 Türkiye Genel Seçimlerinde Hakkari ve Haziran 2015 Türkiye Genel Seçimlerinde İstanbul Milletvekili olarak meclise girdi. 4 Kasım 2016'da HDP eş Genel Başkanı Figen Yüksekdağ ve 9 HDP'li milletvekili ile birlikte Türkiye Anayasası'na göre suç işlemek amacıyla örgüt kurmak, terör örgütü üyesi olmak, silahlı terör örgütüne üye olmak, örgüt adına suç işlemek iddialarıyla gözaltına alındıktan sonra tutuklanarak Edirne F tipi cezaevine götürüldü. Cezaevine girdiğinden beri öykü, şiir, resim ve sanatın diğer dallarıyla ilgilenen Demirtaş'ın ilk kitabı Seher 16 Eylül 2017 yılında yayımlanmıştır. Yeni Yaşam gazetesinde köşe yazarlığına başlamıştır. Zaza kökenli olan Demirtaş'ın 6 ailesi o küçük yaşlarda iken Palu'dan Diyarbakır'a yerleşti. 7-8 gençliğinde babası Tahir Demirtaş'a ait tesisatçı dükkanında çalışmıştır. Orta ve lise öğrenimini Diyarbakır'da tamamladı. 1990 yılında liseden mezun olduktan sonra, 1991 yılı üniversite sınavında İzmir 9 Eylül Üniversitesi Denizcilik İşletmeleri Yönetimi bölümünü kazanmış ancak 1993 yılında tekrar üniversite sınavına girmiş ve bu kez Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesini kazanmıştır. Hukuk okumaktaki motivasyonunun Diyarbakır'da kaybolan HEP İl Başkanı Vedat Aydın'ın 3 gün sonra cesedinin bulunması ertesinde çıkan olaylar ve bu süreç sonrasında Muğla'da üniversitede okuyan abisi Nurettin Demirtaş'ın PKK'nın gençlik örgüt sorumlusu olarak gözaltına alınıp 22 yıl hapse mahkum edilmesi ve ailesinin içinde bulunduğu yoksulluk sebebiyle avukat dahi tutamamaktan oluşan sahipsizlik duygusu olduğunu belirtmiştir.
Diyarbakır İnsan Hakları Derneği Yöneticiliği. Hukuk Fakültesinden mezuniyetinin ardından 2000 yılında Osman Baydemir'in Diyarbakır İHD Başkanı olmasıyla İHD Diyarbakır yönetimine girdi. Bu dönemde pek çok insan hakları ihlali davasında çalıştı. O dönemde kendisini en çok etkileyen olayın Silopi HADP ilçe başkanı Serdar Tanış ve yardımcısı Ebubekir Deniz'in kaybolması olduğunu belirtmiş, Silopi ve Şırnak'taki araştırmaların olumsuz sonuçlanması sonrası Diyarbakır'a dönüş yolunda yol kenarında cesetlerini bulma korkusuyla aracını yavaş sürdüğünü hatırladığını anlatmıştır. 1. 2004 yılında Osman Baydemir'in belediye başkanı seçilmesiyle İHD Diyarbakır Şube Başkanı oldu, kaynak belirtilmeli. 2006 yılında yaptığı bir konuşmada Rov TV'de bir tartışma programına telefonla katılan Demirtaş, hapiste bulunan PKK lideri Abdullah Öcalan için, Kürt sorununun çözümünde rolünün değerlendirilmesi gerekir, dediğinden ötürü hakkında Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından, terör örgütü propagandası yapmak suçlamasıyla soruşturma açıldı. 2010 yılında sonuçlanan davada kendisi bir yıl hapis cezasına çarptırıldı ancak mahkeme, hükmün açıklanmasının geri bırakılmasına karar vererek, Demirtaş'ın 5 yıl boyunca denetimli serbestlik tedbirine tabi tutulmasını kararlaştırdı. 2006 yılı sonunda kısa dönem askerlik yapan Selahattin Demirtaş askerlik dönüşü ailesinin desteğiyle bir avukatlık bürosu açtı fakat 2007 yılından alınan erken seçim kararı ve kapatılan DEP'in eski milletvekili Hatip Dicle'nin siyasi yasağından dolayı milletvekili adaylığının kabul edilmemesi ile Selahattin Demirtaş çevresinin de telkini ile DTP ve EMEP, ÖDP ve SDP'nin katıldığı Bin Umut Adayları hareketinin desteklediği Diyarbakır Bağımsız Milletvekili adayı oldu ve seçilerek meclise girdi. Demokratik Toplum Partisi dönemi. 2004 yılında hapisten çıkan kardeşi Nurettin Demirtaş'ın hızla yükselerek, 2007 Şubat'ında önce Genel Başkan Yardımcılığına ve daha sonra Genel Başkanlığa yükseldiği DTP'de Selahattin Demirtaş henüz daha 34 yaşında iken Grup Başkan Vekilliğine getirildi. Abisi sahte çürük raporu alarak askerden kaçmaya çalıştığı iddiasıyla başlayan soruşturma neticesinde gözaltına alındı ve daha sonrasında 2008 yılının Nisan ayında uzun dönem askerliğini yapmak üzere birliğine teslim oldu. Boşalan DTP Genel Başkanlığı'na Mayıs 2008'de Emine Ayna getirildi. Anayasa Mahkemesi'nin 2009 yılında DTP'yi eylemleri yanında terör örgütüyle olan bağlantıları da değerlendirildiğinde, devletin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğüne aykırı nitelikteki fiillerin işlendiği bir odak haline geldiği gerekçesi ile kapatmasının ardından bu davanın sürdüğü süreçte kurulan BDP'ye katıldı. Barış ve Demokrasi Partisi dönemi.
DTP'nin kurucuları ve önde gelen isimlerine uygulanan 5 yıllık siyaset yasağının da etkisiyle BDP'ye geçtikten sonra yapılan ilk olağanüstü genel kurulda 289 oyun 288 ini alarak 1 Şubat 2010'da genel başkanlığa seçildi. 14. BDP'de genel başkan olarak DTP'ye göre daha aktif bir siyaset izleyen Selahattin Demirtaş, başlangıcı 2009 yılı Oslo görüşmeleri olarak kabul edilen çözüm sürecinde en başından itibaren aktif rol aldı. Uludere olayı ve KCK davalarına aktif şekilde katıldı. Kürtçe savunmanın serbest bırakılması, uzun tutukluluk sürelerinin kısaltılması gibi konularda KCK davalarının sürdüğü 5 yıl boyunca önde gelen seslerden oldu. 2011 seçimlerinde partisi ve Emek, Demokrasi ve Özgürlük Bloku tarafından desteklenen bağımsız aday olarak Hakkari'den aday oldu ve milletvekili seçildi. Halkların Demokratik Partisi dönemi. 2012 yılında daha geniş tabanlı bir siyasi oluşum amacını güden HDP'ye geçen BDP kadroları ile birlikte hareket etti. 22 Haziran 2014'te Figen Yüksekdağ ile birlikte HDP eş genel başkanlığına seçildi. HDP eş genel başkanı iken Cumhurbaşkanlığı için partisi tarafından aday gösterildi. 7 Haziran 2015 Türkiye Genel Seçimleri için partisi tarafından İstanbul Milletvekili adayı gösterildi. 2014 yılının Ağustos ayında ilk defa referandum yoluyla yapılan Cumhurbaşkanlığı seçimine katılan 3 adaydan biri olan Selahattin Demirtaş, 976 oy alarak 3. sırada kaldı. Seçim kampanyası süresinde devlet kanalı olan TRT'nin kendisine yeterli süre ayırmadığı yönünde eleştiriler yönelten Demirtaş bu konuda seçim kampanyasının sürdüğü dönemde TRT Haber, TRT1, TRT Türk, TRT Avaz ve TRT ile Radyo ve Televizyon Üst Kurulu hakkında suç duyurusunda bulundu. Seçim kampanyası süresince TRT'nin adaylara ayırdığı süreye ilişkin eleştirisini Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'a yönelik "TRT senin kölendir, gece gündüz çalışsın" sözüyle ifade etti ve kendisi ile TV'de canlı yayına çıkma önerisine cevap vermeyen Başbakan'a bu konuda "Sen daha bizimle el sıkışmayı, bizimle selamlaşmayı zulüm sayıyorsan, sen herkesin Cumhurbaşkanı nasıl olacaksın" eleştirisinde bulundu. Seçim boyunca kadın nüfusun daha etkin rol oynaması üzerine yaptığı ve %50 kadın oyunun tümünü hedeflediği yöndeki açıklamalarından özellikle seçmenlerin yarısı kadın. %50 artı bir alan kazanacak. Bir erkeğe ihtiyacımız var. Ben de kendime oy veririm cümlesi kampanyasının en ünlü sözlerinden oldu. 2018 Cumhurbaşkanlığı seçimi. 2018 yılının Haziran ayında yapılan Cumhurbaşkanlığı seçimine katılan adaylardan biri olan Selahattin Demirtaş, 8,40 oy alarak seçimi 3. sırada bitirdi. Çözüm süreci.
Başlangıcı 2009 yılındaki MİTAK Oslo görüşmeleri olarak kabul edilen çözüm sürecinde önce DTP Grup Başkan Vekili, daha sonra BDP ve HDP eş genel başkanı olduğu tüm dönemlerde aktif olarak yer aldı. 2008-2009. 2008 yılında DTP Grup Başkan Vekilliği yaptığı dönemde Zaman Gazetesi'ne verdiği röportajda, "Dağa çıkmış gençleri indirmek sadece DTP'nin sorunu mudur?" diyerek ve DTP'nin PKK'yı bitirebilecek bir olgu olarak görülmesinin hata olduğunu, DTP'nin PKK'nın etki alanındaki insanlara doğru üslupla ve elinde hükümetten aldığı argümanlar ve vaatlerle gitmesi gerektiğini, aksi takdirde DTP'nin hiçbir misyonunun kalmayacağını söyledi.